Merhaba. Matının ya da bir koltuğun üzerine yavaşça otur, bağdaş kur ya da ayaklarını yere uzat. Avuçların dizlerinin üzerinde yukarı doğru bakıyor. Nefes alarak kollarını iki yana doğru iyice uzat. Ve nefesi verirken sol el üstte, sağ el altta, sırtını geriye doğru çek. Aç nefes, yanlara doğru kolların. Omurgayı dik tut. Nefesi verirken sağ el üstte, sol el altta, sırtın geride. Al nefes, yanlara doğru açıl. Ve nefesi verirken sol elini aşağı koy. Yukarıya doğru sağ dirseğinden hafifçe büktüğün eline doğru bak. Burada nefes al ver. Şimdi nefes al ve verirken nefesi arkaya doğru dön. Omurgayı esnet. Şimdi iki elini yanlara, tekrar uzat ellerini ileriye doğru. Ve sağ el yere, sol dirsek bükülerek yukarıya doğru çıkıyor. Sağ eline doğru bakıyorsun. Sol elini sağ dizinin üzerine koy. Sağ elini arkaya doğru döndür ve esne. Burada derin bir nefes al ve şimdi nefesini bırak. Öne doğru dönerken iki elin namaste pozisyonunda göğüs kafesinin önünde. Derin nefes al, başını yukarıya doğru kaldır. Ver nefesi aşağıya. Mümkün olduğu kadar nefeslerini uzun tutmaya çalış. Al nefes, sağa doğru nefesini bırak. Tekrar nefes al ortaya ve verirken sol tarafa. Ellerin göğüs kafesinin önünde birbirine birleşmiş durumda namaste'de. İki elini arkaya al. Göğüs kafesini olabildiği kadar aç, boynunu geriye at ve nefes al ver. İki elini öne doğru al. Sandalyedeysen ayaklarına doğru, eğer matının üzerindeysen ellerini olabildiği kadar uzağa götürmeye çalış. Ve burada nefes al ver, burundan olabildiği kadar uzun al ve uzun ver.
Kendini yukarı doğru kaldır. İki elini birbirine parmak uçlarında gördüğün gibi geçir. Sağ baş parmağın, sol baş parmağın iç tarafındaki yumuşak dokuyu bastırıyor. Ve şimdi karın bölgenin altına, göbek deliğinin altına koy iki elini bir sepet gibi. Burada nefeslerini al ver. Eğer matının üzerindeysen kuyruk sokumundan toprağa bağlanıyormuşçasına sanki toprak bir zemindesin. Toprağın gücünü ve şifasını almak için toprağa kökleniyorcasına otur. Eğer koltuğun üzerindeysen ayaklarının yere değdiği bölümü hisset. Ayakların tamamen yere basıyor. Ayaklarının yere değdiği yerde sanki ayağının altından kökler yer kürenin merkezine doğru uzanıyor. Aynı oturduğun yerde kuyruk sokumundan uzanan köklerin gibi. Burada bedeninde, zihninde var olan fiziksel, zihinsel, duygusal ya da ruhsal herhangi bir rahatsızlığın ne varsa toprağa akıp gidiyor. Aynı şekilde topraktan şifa enerjisini çekiyorsun. Köklerinden bir ağacın beslenmesi gibi çekiyorsun enerjiyi bedenine. Sanki bir ağaçsın ve köklerinden toprağa sıkı sıkı bağlanmışsın ve şifalanıyorsun. Derin nefes alırken toprağın şifasını içine çekiyorsun. İki elinin parmaklarını birbirine geçir, işaret parmaklarını yukarıya doğru uzat, ellerini yukarı uzat. Ve şimdi ellerini namaste pozisyonunda tekrar göğüs kafesinin önüne getir. Derin bir nefes al ve nefesini bırak. Baş ve işaret parmaklarını ve baş, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmağını birbirine değdirerek nefes çalışması yapacağız şimdi. Bu çalışmada dört sayı boyunca parmaklarına dokunurken nefes alıyorsun. dört sayı boyunca parmaklarına dokunurken nefesi tutuyorsun. dört sayı boyunca parmaklarına dokunurken nefesi bırakıyorsun. Ve dört sayı boyunca parmaklarına dokunurken bıraktıktan sonra nefesi tekrar tutuyorsun. İçinden nefesi say. Hatırla, köklerinden, topraktan besleniyorsun. Nefes alıp, nefesi tutup, nefesi bırakıp, nefesi tekrar tutuyorsun.
Parmaklarına dokunarak say, nefesi al, tut, bırak ve tekrar tut. Yaptığın bu nefes çalışmasıyla birlikte bedeninden toksin atarken, bedeninde hastalık belirtileri varsa onları bırakırken, bir yandan da akciğerlerini güçlendiriyorsun. Doğru duruş, doğru nefes, sağlığın ilk şartı. Parmaklarına dokunmaya devam ediyorsun. Köklerin yer küreye kadar ulaştı. Her bir kökün canlı ve enerji çekiyor. Kuyruk sokumundan yukarıya doğru, omurgana doğru o enerjiyi hissetmeye başladın. Nefesini alıp vermeye, bir yandan güçlenmeye devam ederken söylediklerimi tekrar et. Oturuyorum, nefes alıyorum, nefes tutuyorum, nefes bırakıyorum ve tekrar tutuyorum. Parmaklarımı birbirine değdirerek nefes çalışması yapıyorum. Ve ben bu arada aldığım her nefesle şifalanıyorum. Topraktan enerjiyi bedenime çekip güçlü bir ağaç gibi gövdemi, organlarımı, sistemlerimi, dokularımı ve hücrelerimi şifalandırıyorum. Verdiğim her nefesle birlikte bedenimde bulunan rahatsızlık oluşturabilecek her türlü etkiyi bırakıyorum. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak. Şifalanmaya kendime izin veriyorum. Şimdi derin bir nefes al. Ellerini öne doğru uzat. İyice esne. İyice esne, bırak. Tüm enerji tüm bedenine, tüm bedenlerine yayılsın. Yavaşça yukarıya doğru kalk. Tekrar kendine sağa ve sola dönecek şekilde dizlerinden destek alarak bir hareket ver.
Nefesini al. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru avuçlarını birleştirmiş şekilde enerjiyi tüm bedenine, aurana yukarıya doğru çek. Yüzüne doğru yaklaştır ellerini. Oradan tepe noktana, tepe noktandan arkaya tüm bedenini kaplasın. Enerjiyi en güzel şekilde dağıt bir kez daha. Aşağıdan yukarıya doğru ellerini yukarıya doğru çek. Yüzüne doğru, arkaya, ensene, sırtına, kollarına, tüm gövdene, bacaklarına ve bir kez daha. Enerjiyi aşağıdan yukarıya doğru çekerken bir taraftan sahip olduğun tüm değerler için şükret. Aldığın nefes, sağlıklı olan bedenin, hayatındaki insanlar, rehberliklerin, öğretilerin için. Ve kendine iyi ki varım de. Güzel olan ne varsa yaşamayı hak ederek varım. İyi ki varım. Tüm güzellikler, iyi olan her şey gelir beni bulur. Bunun için kendime izin veriyorum.